Öyle ki medyanın, televizyonun karşısında, bu sihirbazların karşısında duracak bir durumda değiliz. Ben kendi nefsim dahil. Eğer ben Milli Gazete okumasam, eğer ben bu teşkilatta görev alıp çalışmasam, ben de çer çöp olacak durumdayım. Hiç kimse kendini efendim kurtulmuş görmesin. Ilgın Belediye Başkanımız Yetkin Hocam geldi. Allah razı olsun, hoş geldiniz. Sözümüzde biz toparlıyoruz. Öyle olunca şu anda bir senaryo gibi bir şey söylesem hiç kimse inanmaz. Ama bir ay medya bunu pohpohlasın, bir ay sonra olay değişir. Şu anda paralel yapı diye bir şey var değil mi? Herkes biliyor.
Evet, evet.
Paralel yapı şu andaki hükümetin en büyük düşmanı. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
En büyük düşmanı. İşte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Yaptılar, yapmadılar. Ayrı mesele, bilmiyoruz. Çünkü medya bunu gösteriyor. Her şey ispatlandı mı? Yok, ispat falan yok ortada. İçeride paralel yapıdan dolayı yatan bir tane adam var mı?
Yok.
Yok. Sadece şeyi var.
Tutuklanıyor, salınıyor.
Propaganda.
Tutuklanıyor.
Tutuklanıyor, salınıyor. Lafı var şu anda. Peki. Amerika dedi ki biz artık Tayyip Erdoğan veya şu andaki şeyle çalışmayacağız. Bundan sonra bizim yönümüz paralel ekibiyle dedi. Fethullah Gülen'i kastetmiyorum. Fethullah Gülen'in yapısıyla alakalı. Yani onların içerisinden bir gruba biz bu işi vereceğiz dediler. Şu andaki halka gidip sorsanız bu paralel yapıya oy verir mi? Vermez ya, ne düşman ya bunlar. Yetkin hocam kimse vermez. Yani şey olarak. Peki bir ay. Ya aslında Tayyip Erdoğan yanlış yaptı. Bunlar dünyanın 160 ülkesinde çok güzel çalışmalar yapıyordu. Ama Tayyip Erdoğan kendi hatalarını örtmek için bunları yaptı. Dolayısıyla bunlar hayırlı çalışmalar yapıyormuş. Bunları mazlum durumuna düşürdüler diye 15 gün veya bir ay bu medya yayın yapsa, bu sefer bu millet doğru ya. Hakikaten Fethullah Hoca çok mübarek bir adam. Çünkü bir sene öncesine kadar mübarek adam diyordu bu halk. Çünkü 10-11 sene bunu böyle desteklendi.
Türkçe olimpiyatlar için para bastırdılar.
Türkçe olimpiyatlarına gittiler.
Para bastırdılar.
Şimdi böyle deseler onlara daha fazla zarar veriyorlar diye yıllarca bunu anlattı. Ama biz bu medyalara
Ki ümmetlerin çektiği sıkıntıları biz çekmiyoruz. En fazla ne iş yapıyoruz? Bazı insanların alaylarıyla veya ya olmaz sizin işiniz. Siz azınlıktasınız. Değil mi? Herkes bu tarafa giderken siz niye böyle yanlış yolda gidiyorsunuz diyen insanların sadece kınamaları var. Ama yine Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi kınayanların kınamasından korkmadan Allah yolundaki bu davaya hepimiz hizmet etmek durumundayız. Yarın Cenab-ı Hak bize soracak. Ey kulum, dünyada benim için ne yaptın diye bir soruya muhatap olduğumuz zaman Ya Rabbi ben senin için namaz kıldım demek yeterli olmayacaktır. Çünkü namazı biz kendimiz için bir borç kılıyoruz. Hacca gittim demek yeterli olmayacaktır. Onu da öyle. Peki başka ne? İşte oruç tuttum kendiniz için. Ha bunun için tabii bunlar meşru şeyler olarak, yani bunlar lüzumsuz şeyler olarak ifade etmiyorum. Ama yani bunlar bize Allahu Teala'nın verdiği nimetlerin küçücük bir şükrünü eda etmek için. Ama Allah için ne yaptığını sırf Allah rızası için. Ya Rabbi yaşadığımız ortamda bir fitne ortamında yaşıyorduk. Senin hükümlerini ortadan kaldırmaya çalışıyorduk. Biz de buna karşı biraz mücadele etmeye çalıştık. Doğruları söylemeye çalıştık. Kalben bunu yapanlara buğz etme noktasında kaldık. Bu bile Allah için yapılan bir cihattır. En mukaddes bir de bunun karşılığı ölçülemez. Şunu diyebilecek misiniz arkadaşlar? Ya Rabbi, benim yaşadığım ortamda yasal olarak faiz almak serbestti. Hatta bankalar teşvik ediyordu. Ben de gittim bankalarla, faizlerle uğraştım. O gün suç olmayan bugün ahirette suç olur mu diye diyebilecek misiniz? Ne acı bir hal. İlk Aksaray'ın açılışını yapan ve kutsiyenin ilk misafiri Papa. Muhterem kardeşim, şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımız konuşuyor. Birleşmiş Milletler'e çatıyor. Öyle mi? 5 bilmem şu kadardan büyük değildir ama 5'in dediği oluyor diye. İşte efendim NATO'ya çatıyor. Güzel. Hepsi doğru. Peki bunun karşısında ne yapıyorsun ya? Sen bir İslam Birleşmiş Milletlerini biz 40 sene önce söyledik. Yapabildin mi? Sen bir İslam savunma sistemini kurabildin mi? Şimdi toplanmışsınız. Mescid-i Aksa işgal altında bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamazsınız. Türkiye baş ayağa kalkmadıktan sonra olmaz. Muhterem kardeşlerim, şunu hiç unutmayalım. Şu anda gavurlarla biz dost görünüyoruz. Gavurdan dost olmaz diye atamızın bir sözü var. Türkiye İslam aleminin başıdır. Siz köylerinizde, kentlerinizde bilirsiniz ki bir aile, Allah kimseye vermesin, bir aile kan davasında bu teşkilatlanma devam ettiği sürece inşallah sizin faaliyetlerinizde gençlerimiz sağlığa kavuşacaklar. Burada kardeşimiz Anadolu Gençlik Derneği Başkanımız var. Gençlerimizle ilgileniyorlar. Bakın bir yılbaşı günü her yılbaşında ayrı güzel programlar yapılıyor. Halkı en azından belli şekilde şuurlandırıyorlar. Sizin faaliyetleriniz bu ülkenin geleceğidir. Ümidimizdir. Biz 50 yıldır bu davada böyle koştuk. Elhamdülillah hiç kimse şunu demedi. Ha, hiçbir şey şunu demedi. Demediler ki ya sizin gittiğiniz yol yanlıştır. Bakın en kısa zamanda şu oteli bizim zamanımızda biz yaptık. Şu gelirken gördüğünüz Ilgın'ın tek tesis şeker fabrikasını o yokluk zamanında 24 milletvekili 48 milletvekili biz yaptık.
Hüdayi nabitti. Kendi kendine çıkıp yetişmişti topraktan. Onun için büyüse de gelişse de ya olmazdı meyvesi ya da cılız ve faydasız olurdu.
Bunu bilen bir bahçıvan çıka geldi yanına ve küçük fidanın baktı sağına soluna. Hemencecik aldı eline makası, tıraşladı önce küçük fidanı. Arkasından iyi cins bir meyve ağacından filiz getirip aşıladı. Terbiye etti küçük fidanı. Aşılanmıştı bizim küçük fidancık. Taze olunca hemen kabullendi aşıyı ve kısa zamanda bahçıvanın kontrolünde büyüdü, gelişti. Koca bir ağaç oldu. Dalları kocaman kocaman tatlı meyvelerle doldu. İşte küçücük bir çocuk da benzer bu fidancığa. Eğer eğitilmez, terbiye edilmezse ondan ne fayda gelir insanlığa? İlla fidana gereken bahçıvan gibi bir çocuğa da gerekli öğretmen ve hoca. Budayacak, tıraşlayacak kötü alışkanlıklarını, aşılayacak Kur'an ve sünnet ahlakını. Yetişecek o çocuk İslam ahlakı gölgesinde. Fayda verecek böylece tüm insanlığa ve kendisine.
Bu üzerine, faiz üzerine yapıyorsak, okullarımızda İslami temelli bir eğitim yoksa biz İslami bir yaşantıdan aslında söz edemeyiz. İslam dini sadece cenazelerde ya da işte belli dönemlerde, Cuma günü camide yaşanacak bir din değildir. Bizim temel misyonumuz 21. yüzyılda A'dan Z'ye, devlet yönetiminden aile hayatına kadar her anlamda İslam'ın yaşanabileceğini anlatmaktır. Bu teşkilatların, bu çalışmaların genel hedefleri de bunlardır. Rabbim bu çalışmamızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Başkanlarıma da hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Başkanlarımız hoş geldiniz. Bahri Hocam, Mehmet Kaya Hocam, Parlak Hocam hoş geldiniz. Şimdi inşallah Meram AGD İlçe Başkanımız Bekir Tekkaymaz hocamızı çağırıyoruz. İnşallah onlar da bir selamlama konuşması yapacaklar.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Öncelikle Rabbim çalışmalarımızı cihat mesabesinde tartar, bizleri o cihadın bir eri olarak görür ve huzur-u ilahide sağ tarafımızdan verilen kitabımıza bunlar kaydedilir niyazındayım. Rabbim bunları cihat sevabıyla mükafatlandırsın. Kardeşler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu Gençlik tüm insanlığı kapsayan bir çalışmanın içerisindedir.
Genç, bizdeki tarifi hocamdan, rahmetli hocamdan kalan tarifi neydi? Davası uğruna fedakarlık yapabilen herkes gençtir. Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh'ı hatırlıyorum ben bu genç denince. Kendisi ama idi, görmezdi. Ama Peygamber Efendimiz her cihada çıkışta onu Medine
Dediği şekilde yaşamamakla olur. Mesela Ebu Cehil'i hepimiz biliriz değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı geldi. Hiçbir zaman da iman etmedi. Bu Ebu Cehil, cahillerin babası. Peki cahil miydi? Bizim anladığımız, avamın, herkesin anladığı manada cahil miydi? Değildi. Hatta kendi içlerinde Ebu Cehil'e ne diyorlardı? Müşrikler Ebul Hikme diyorlardı. Yani hikmetin, bilginin babası diyorlardı. Ama Allah'a tabi olmadığı için, nefsine uyduğu için, öldükten sonra hayata sırf nefsinden dolayı, kendi konumundan dolayı tabi olmadığı için cahillerin babası olmuştur. Onun için biz cahillik demek ilkokul, lise, üniversite okumak veya okumamakla alakalı değildir. Bunu yanlış düşünmeyelim. Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabesinin hiçbir tanesi bizim anladığımız manada ilkokul, lise, üniversite okumamıştır. Doktora yapmamıştır, profesörlük okumamıştır, doçentlik yapmamıştır. Ama hepsinin bugün biz arkasından hayırla yad ediyoruz. Her biri yıldızlar gibi biz onların peşinden gidiyoruz. Onlar o Efendimiz Aleyhisselam'ın tedrisinden geçen o sahabeler okuma yazma bilmezken ya da sadece birkaç ayeti kerime bilirken ya da Kur'an'dan belli bir miktarını bilirken, Kur'an'ın hepsi de hafızı da değildi ama onlar Efendimiz Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz onlara bir şey söylediği zaman anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyorlar.